Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Bir oyuncu incelemesiyle daha karşınızdayım. Karşısınızdayım demedim bu sefer. Griezmann 94 burada duruyor. Biz ona elveda diyoruz çünkü kadroya çok daha iyi bir isim geliyor. Hazır mısınız? Son bir görevi vardı, yaptık. It's Jamie Vardy.
It's just Jamie Vardy.
Takıma geliyor. 95 Jamie Vardy. Bu videoda onu inceleyeceğiz. Çok iyi duruyor. Güveniyorum da ona. 95 ratingi var. 99 hızı var. Speed boost'unu test etmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi göreceğiz. VL maçlarına gireceğiz bu arada. Power shot'ı var. Hızlanması var ve alçak sert şutu var. Onu da seviyoruz biliyorsunuz ki. Bak bak yürüyüşe bak Vardy'nin. Böyle böyle yürüyor bak. Benim diyor ben. Bu kadar basit diyor. It's me diyor. Hadi bakalım inceleyelim. Evet, Jamie Vardy burada santrafor oynayacak görüyorsunuz. Arkada Mertens de var. Onu da göreceğiz bakalım. Takım yönetiminden size kodumu göstereyim. Kullanmayı unutmayın. Gayet iyi bir taktik kodu. Güveniyorum. Hadi maçlara geçelim. Vardy incelemesinde tabii ki de Leicester City forması gerekiyordu. Aa, rakibin formasında gökkuşağı renkleri var. Vardy ile bunun bağlantısını çözüyor gibiyim ama bilemedim. Jack. Oo, o kim lan 93 Rodrigo Mora? Ne kadar ilginç bir kadro. Aha. Mejri. Mejri. Vardy'den önce o gol attı golü. Güzel. Vardy. Jamie. Vardy. Jamie Vardy. Power shot eski günlerdeki gibi. Yapıyormuş gibi yaptı her zamanki gibi. Vardy ile 3.5 barı doldurdun. Yeşili koydun. Ah be. Direkten ses geldi be. Aha. Of. Oy neler diyorsun? Vardy alçak sert şut. Aa, offside'miş. Mertens, Jamie Vardy alçak sert şut. Koş, korner bayrağına koş. Koş. Oyun niye izin vermiyor korner bayrağına koşmama? Galiba bir sorun çıkacağından şüpheleniyor. Sen biliyorsun onu. Rakibe olan <laughs> bağlantı kesildi dedi. Jamie Vardy bize ilk maçı kazandırıyor. Kadrosu nasıl? Yani çok iyi değil açıkçası. Jamie Vardy bak bak hızlanmaya bak. Hızlanmaya bak. Bitirir. Ah be, neyse gol. Çok çirkin bir gol ama olsun, <laughs> gol goldür. Vardy aldı o topu. Jamie Vardy. Eskilerden.
Kaldı böyle. Jamie Vardy. Jamie Vardy hızlanırsın. Hızlandı bile. Jamie Vardy. Korner bayrağına koş. Koş bu sefer. Aha, aha atlıyor. Aman diyeyim, aman diyeyim. <laughs> Eliyle geldi var ya, ayağıyla gelseydi çok tehlikeliydi. Jamie. Uf. Jamie Vardy attı. Yine attı, yine attı. Jamie Vardy korner bayrağına yetişemedi. <laughs> Rakiple olan bağlantı kesildi. Bir maçı daha kazanıyoruz. Sels var kalesinde. Blanc, Maino çok geride kalmış bir kadro ya. Solskjaer'le falan oynuyor. Biz Solskjaer'le mi maç yapıyoruz şu an? Vardy. Of. Of. Jamie Vardy. Neler diyorsun? Minik driblingi de fena değil ha. İlginç bir frikik görmek ister misiniz? İzle o zaman. Uf. Jamie. It's a Jamie Vardy diyecektim. Ne yaptı ya herif? Aha, Jamie Vardy'den iyi penaltı vuran mı var? İzle penaltıyı. <laughs> Sinirim. O eyvah eyvah Hazard. Ne oluyor? Yok artık ya. Hadi iyi savunma beyler. Of, ne kadar kötü savunma yaptım. Oh be. Sonunda. Jamie Vardy'ye bu sefer penaltıyı atıyor. Aynen öyle, hadi. Çok iyi yere. Of. Offside. İlk yarı bitti. İlk yarı diyorum. Maç bitti. Uzatmalara <laughs> gidiyoruz. Jamie Vardy. Jamie bıraktı. Orada güzel paslaştı. Golü attı. Rayan Cherki. Oh, hayır. Bravo Yaşin. Aman diyeyim ha. Ne? Penaltı mı? Yok artık ya. Bu adam da ortaya vurur penaltıyı, biliyor musun? Ben bir tane ortaya kaçırdım. Bu adam da ortaya vurur. İzle. İzle. Bugün penaltılar konusunda çok iyiyim. Aynen, çok iyiyim. Mertens'ten Jamie. Jamie Vardy, işte bunlar için kadrodasın. Power shot'ı böyle koyacaksın ya. Jamie Vardy. Çok yakışıyor Leicester forması ya. Acaba hangi takıma gidecek? Hangi takımlısınız ve Jamie Vardy'nin sene sonu sizin takımınıza gelmesini ister misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Türkiye ile adı çok çıkıyor. <laughs> Maç bitiyor. Zorlu bir maçtı. Saçma zor bir maçtı ama kazandık. Daha Jamie Vardy ile biriyle karşılaşmadık. Yashin, Upamecano. İyi kadro. O da Ze Roberto eksik geride kalmış. Bir de Jairzinho geride kalmış ama diğerleri fena değil. Diyordum galiba fileden alacağım o topu.
Aman diyeyim be. Aferin Thuram. Jamie Vardy. Yerden sert şut. Aa hocam penaltı. Ryan Cherki. Ha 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 benim. Aa, aha. Jamie Vardy at şunu. Bu sefer attı. Bu sefer attı alçak sert. Aha. Jamie Vardy'nin gol sevinci biliyorsunuz ki.
And Jamie Vardy seals the deal for Leicester.
Sevip de kavuşamayan kardeşlerimiz için gelsin. Hazır mıyız? Bak şimdi. L2 yuvarlak yaptın. Sonra power shot'ı bir koydun. Ah. Bariz bir top kaybı yapılabilir mi ya? Offside yoksa yedik. Çok iyi pas attı. Mertens'ten Vardy'ye. Vardy bu sefer ben atmayacağım dedi. Al dedi. <laughs> Bir tane de asist yaptı. Mejri'ye. Faking, Mejri'de goling. Değiştirdim yanlışlıkla ya. Ya ben taktim mi değiştirdim yanlışlıkla orada ya? Ryan Cherki. Jamie. Vardy ah be. Lan Mejri nereye kafa vuruyorsun? Vardy harika bıraktı. Mejri. Kale boş. Kale boş ama kaleciyi oynattın az önce, öğrendim. Yazdım buraya. Bak yazıyor. Kaleciyi oynatıyor. Eyvah bu ne lan? Bütün santralardan gol yiyeceğiz herhalde. Size Jamie Vardy bıraktı. Majri. Majri. Yine attı. Bu sefer santradan gol yemeyeceğim bak. Maçı kazanmayı falan geçtim. Bravo. O hocam faul. Yani bir zahmet. Zahmet olacak ama. Mejri. O zaman Mertens'te bir tane sansasyonel atalım. Dries Mertens. İşte Vardy'de bu eksik. Plasa olması lazımdı Vardy'de. Rakiple olan <laughs> bağlantı kesildi. Rakiplerde de çok görmedim. Bak bu güncel bir kadro. Oo, forvet hattı var ya, tam tehlike. Jamie. Aha. Kaldı o top bende. Jamie. Jamie Vardy. Golü attı. Devam. Vitinha. Maji harikasın. Jamie Vardy. Zor da olsa orada atıyor golü. Jamie Vardy. Bugs Bunny. Aman diyeyim. Yok artık ya. 45 artı boost golüne bak ya. O ne? Neler oluyor şu an? Neler oluyor şu an? Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni oyun gibi. Ciddi mi bu? <laughs> Ya. Ya hadi yürü git ya. Ya hadi yürü git ya. Jamie Vardy at artık. At artık ya. At artık ya.
İndirdi. Yaz şunu. Oh be. Taktik dediğim böyle olur. Git. Bu gol senin için. Hayır. Hadi be. Ters. Vardy. Aha. Ryan Cherki. Ryan Cherki kale boş. Kale boş. Oynatacağını biliyorum. Sabahtan beri oynatıyorsun. Sana koş, şaka yaptım. Çünkü yarınlar yokmuşçasına. Vardy koşacak. Hadi. Hadi al şunu. Vardy. Jamie Vardy. Korner bayrağına geliyor. Bak bak korner bayrağına. Vardy koyacak. Nasıl kaldı rakipte? Al lan. Hiçbir şey yok. Kırmızı verdi ya. 1-1'den 2-1 verdi maçı. Vallahi saçmalık. Ben de verebilirim. Kırmızı vermedi mi? Ona kırmızı vermemiş. Kart bile vermemiş. Aman diyeyim. Ya. Ve bu maç burada biter sonunda ya. Bu maç sonunda burada biter ya. Ne kadar iğrenç bir maçtı. Allah aşkına bak Derin FB <laughs> sana yediğim golü göstereceğim şimdi. Bak burada uzaklaştırıyorum topu yaşın ke... Bak. <laughs> Ben hayatımda böyle saçma bir şey görmedim. Bu maçı nasıl bak yaşına bak ne yapıyor. Oğlum sen Dennis Bergkamp mısın? O hareket ne öyle? Sonra da Thuram kayıyor, kendi kalesine atıyor. Arkadaşlar 5 tane maç yaptım Jamie Vardy ile. 12 gol 2 asist yaptı. Yani bence güzeldi ama 99 hızlanma, 99 sprint hızını çok hissettirmiyor açıkçası. 940 bin jetona yapılıyor bu arada. Yani yapmaya değer mi derseniz gerçekten Vardy'yi veya Leicester City'nin o şampiyonluk hikayesini seviyorsanız yapabilirsiniz ama onun dışında çok fazla önereceğim bir kart değil. Oynaması keyif açısından da 10 üzerinden 7 diyebilirim, 7-8 diyebilirim. Keyifli bir kart ama dediğim gibi inanılmaz hızlı hissettirmiyor. Ama bitiriciliği gerçekten iyi yani ve vücut tipi de güzel. O yüzden eğer böyle bir karta ihtiyacınız varsa yapabilirsiniz ama ya Totti'nin bu evresi, Totti diyorum, <laughs> Tots'un bu evresinde çok da yapmanıza illa da gerek yok. %100 yapın diyeceğim bir kart değil. Emeghara öyleydi çünkü çok ucuzdu o ve fiyatına göre çok iyiydi. Dediğim gibi Vardy biraz pahalı kalıyor ama Leicester City forması giyip Vardy ile oynamanın keyfi de bir başkaydı tabii. Ona da bir şey diyemeyeceğim. Siz de daha fazla böyle oyuncu inceleme videosu için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.